Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. İmam Buhari'nin sahihinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, yaşantısını ve hadislerini anlamaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. İlk bölüm vahiy bölümüydü. İkinci bölüm ana kitap Kitabul İman, İman kitabı ve iman bölümünden on ikinci hadisi şerife gelmiştik. Onu okuyorum Allah'ın izniyle. Ebu Said, Allah kendisinden razı olsun, El-Hudri, Medineli bir Müslüman, Ensardan, şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yakında öyle fitneler meydana gelecek ki, öyle fenalıklar meydana çıkacak ki, bir Müslümanın kendi dinini selamete çıkarmak için dağ başlarında gezip yağmur sularının düştüğü yerlerde davarlarını gütmesi, otlatması en hayırlı malı olacaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fitne ve fesadın çokluğu zamanlarında bir Müslümanın nasıl tavır içine gireceğini söylüyor ve fitnelerden uzak kalmak, Müslümanların ya da insanların kendi arasındaki çatışmalarından uzaklaşmak dindir, imandır ve en iyi bir şekilde bir Müslüman, ben Müslüman kalayım da bu dünya ne olursa olsun diyebilirse, işte o Müslüman kazançlı bir Müslüman demektir. Her şeyin karıştığı, her şeyin birbirine girdiği, kimin ne dediğinin belli olmadığı, kavganın, dövüşün, kıtalin, öldürmenin karmaşasının yaşandığı bir dünyada bir Müslümanın selameti yalnızlıkta bulması onun için hayırdır. on üçüncü hadisi şerif Ayşe annemizden ve bundan önce İmam Buhari Allah'ı en çok bileniniz benim sözünü alıyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den. Bir de bir ayeti kerimeyi yeminlerinizde ki lağvdan sorumlu olmazsınız ama yani olur olmaz yeminlerinizden sorumlu değilsiniz.
Vallah billah demenizden ama hedefli yeminlerinizden sorumlusunuz ayet-i kerimesini alır ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den de bir olayı Ayşe annemiz nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerine emrettiği zaman daima güçlerinin yetebileceğini emrederdi. Hiçbir zaman Müslümanların gücünü aşan bir yük yüklemezdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabileri diyorlardı ki ya Resulallah, biz senin gibi değiliz. Allah senin geçmiş gelecek bütün günahlarını bağışlamıştır derler ve kendilerinin daha fazla kulluğa, daha fazla ibadete yönelmelerinin gerektiğini ifade ederlerdi Peygamber aleyhissalatü vesselama da. Peygamber aleyhissalatü vesselamın öfkesi yüzünden bilinecek, hissedilecek kadar kızar ve ondan sonra da derdi ki en ziyade takvalınız, içinizde Allah'tan en fazla korkan, Allah için en fazla yaşamaya çalışanınız benim ve Allah'ı en çok bileniniz de şüphesiz benim derdi. Dolayısıyla benim emrettiklerimi alınız, benim yasaklarımdan, yasakladıklarımdan kaçınınız, kendinize daha büyük yükler yüklemeyiniz anlamında sözler söyledi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yine bu dinle yarışamazsınız diyordu. Bu din ne kadar fıtrata uygun olduğunu bütün Kur'an ve bütün hadisler zaten bize öğretiyor. Bir Müslümanın, en zayıf bir Müslümanın bile uygulayabileceği bir hayatı Rabbimiz bizden istemiş ve insanların kendi istekleriyle bu hayatı zorlamamaları gerektiğini Efendimiz de ısrarla vurgulamış. Çünkü bizden önce İsa Aleyhisselam'a iman eden Müslümanlar bu İslam azdır, bu kulluk azdır, daha fazla kul olalım demişler ama sonunda kaybetmişler. Kaybetmeyelim diye Efendimiz kolaylaştırıyor, zorlaştırmıyor, müjdeliyor ve nefret ettirmiyor ve bize de bunu tavsiye ediyor. on dördüncü hadis iman bölümünde ve kitap Sahihi Buhari. Enes, Allah kendisinden razı olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu der. Kimde üç şey bulunursa imanın tadını tatmış olur. Allah ve Resulünü herkesten daha fazla sevmek, Bir kulu sevdiği zaman yalnız Allah için sevmek ve de küfre düşmekten, imanı tattıktan sonra küfre düşmekten ateşe atılacakmışçasına korkmak, işte kimde bu özellikler varsa imanın tadını tatmış sayılır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Allah ve Resul ilk tercihimiz olacak. Bir Müslümanı ancak Allah için seveceğiz. Başka bir hedefimiz olmayacak. Allah hepimizi korusun. Küfre düşmekten ateş, küfre düşmeyi ateşe düşmekten daha korkunç bileceğiz ve sakınacağız Allah'ın izniyle. on beşinci hadis iman bölümünde bu sefer ravi bu hadisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle buyurmuştur diyen Ebu Said el-Hudri. Cennet ahalisi cennette <coughs> cennet ahalisi cennete, ateş ahalisi de ateşe girdikten sonra Yüce Allah kimin kalbinde bir hardal tanesi ağırlığında iman varsa ateşten çıkarınız diye emreder. Bunun üzerine bu kimseler simsiyah kesilmiş oldukları halde çıkarılıp hayat nehri içine atılırlar ve orada sel uğrunda kalan yabani otlar, reyhan tohumlar nasıl süratle büyürse onlar da öylece tekrar dirilirler ya da Allah'ın lütfettiği konuma gelirler. Görmez misin? Bunlar sapsarı olacak ve bunlar sapsarı olarak ve iki tarafa salınarak nasıl da nasıl da büyürler. Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hardal tanesi ağırlığında da imanı olanın cehennemden kurtulacağının müjdesini veriyor ve ısrarla bütün insanlardan şunu istiyor ve Rabbimiz Teala Nisa suresindeki bir ayette de bu konuda şunu söylüyordu ki Efendimiz de şüphesiz Allah'tan aldığı bilgilerle bu müjdeyi veriyor. İnna Allâhe lâ yazlimu mithkâle zerre. Allah zerre ağırlığında zulmetmez. Allah Müslüman olanla Müslüman olmayanı ayırır. Bir Müslümanın şirke düşmeden zerre ağırlığında bir imanı dahi olsa onu Müslüman olarak nihayet cennetine girdirir.
Ve kafirleri de hepsi günahlarına uygun bir şekilde cehennemde cezalarını bulurlar. Ve cennete girdirdikleri Müslümanlara da şüphesiz amellerine ve imanlarına göre değer biçer ve herkesin derecesine göre cennette onlara karşılığını verir. Ama Allah'a ortak koşmadan bu hayata karışma yetkisi sadece Allah'tadır diyen ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Peygamber aleyhisselamlara inanan, Allah'ın ve Resulünün inan dediğine inanan ve Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadığı bir hayatı yaşamaya çalışan ama günahıyla sevabıyla çok az bir şekilde sevabıyla Rabbinin karşısına çıkan Müslümanın nihayet kurtulacağının müjdesini veriyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Ebu Said el-Hudri'den on altıncı hadis Buhari'nin sahihinde ve iman bölümünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Uyuduğum sırada gördüm ki insanlar bana takdim edildiler. Üzerlerinde gömlekler vardı. Bu gömleklerin kimisi memelere ulaşıyor, kimisi daha kısa idi. Hattab'ın oğlu Ömer'in, Allah kendisinden razı olsun, ikinci halife Ömer İbnül Hattab da bana arz olundu. Onun üstünde yerlere kadar sürüdüğü bir gömleği vardı diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Diyorlar ki ya Resulallah, bunu ne ile yorumladın, tevil ettin? Ve Efendimizin cevabı ise din ile. Bunun, bunun bir benzeri de Ya eyyühel müddessir, hatırlarsınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Alak suresinden sonra ilk inen sure Müddessir suresi idi ve onun ilk ayetleriydi. Orada ve Rabbeke fekebbir, Rabbini büyükle, Allahu Ekber, işte bunu ilan et dedikten sonra Rabbim Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara ve thiyabeke fetahhir, elbiseni temizle emrini de vermişti. İşte buradaki elbiseden kastın bir tanesi de elbise ahlaktır, elbise ailedir, elbise elbisedir ama elbise dindir. Dinini temizle, şirkten arındır, küfürden arındır, yalandan ve nifaktan arındır anlamına gelen bir emirdir bize Müddessir suresindeki bu ayet. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de elbiseyi din ile yorumluyor.
Ve on yedinci on yedinci hadis iman bölümünde ve kitabın ismi Sahihi Buhari, yani İmam Buhari'nin Sahihi Hadis kitabı. Abdullah bin Ömer'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ensardan bir kimsenin yanından geçiyordu. Ensari, Ensardan olan diğer bir Müslüman kardeşini utanma duygusundan engelliyordu. Yani bu kadar niye utanıyorsun diyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler ki ona ilişme, onu utanma duygusundan uzaklaştırmaya çalışma. Çünkü haya imandandır. Daha önce de benzer bir hadis geçmişti. altmış bu kadar şube diyordu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. İman, hayada imandan bir şubedir. Burada da haya imandandır diyor. Utanma duygusu, yani Allah'ın huzurunda Allah'a karşı isyan etme, günaha düşme duygusu imandandır. Bu korku hepimizde olması gerek. on sekizinci hadis Buhari'nin sahihinde ve iman bölümünde Ömer'in oğlu Abdullah rivayet ediyor sahabiden ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın elçisi olduğuna şehadet, namazı ikame, namaz gibi yaşama ve zekatı eda etme, zekatı verin, verme özelliğine ulaşıncaya kadar ben insanlarla savaşmakla emrolundum diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani insanlar eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyecekler, namazı ikame edecekler ve zekatı da verecekler. Bu özelliklere sahip oluncaya kadar ben onlarla savaşmakla emrolundum diyor. Onlar bu işleri yapınca Müslüman, Müslümanlık hakkının gereği olan dışında, yani bir günah işlediği zaman onun cezası neyse, Kur'an ve hadis, sünnet ne diyorsa onun dışında İslam hakkı olmak üzere, Müslüman olmalarının hakkı olmak üzere canlarını ve mallarını benim elimden kurtarırlar. Hesaplarına gelince o da Allah'a aittir der Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve bu hadisten dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Ebu Bekir Efendimiz biz namaz kılarız, biz şehadet ederiz ama zekat vermeyiz diyenlerle savaşmıştır ve delili de bu hadis olmuştur. Ve bu hadisin benzeri ayet ise Tevbe suresinde, Tevbe suresi ayet beş, eğer tevbe ederler, namaz kılarlar, zekat verirlerse yollarını serbest bırakın. Bir başka ayet, namaz kılar, zekat verirlerse, tevbe ederlerse artık onlar sizin dinde kardeşlerinizdir diyordu Rabbimiz Teala Tevbe suresinde. İşte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de o surede olanı böyle dillendiriyor idi ve Ebu Bekir Efendimiz de Efendimizin sözüne ve Kur'an'a uyarak dinden dönenlerle savaşmış ve zekat vermeyenlerle de savaşmıştı. Ve Buhari'nin sahihinden iman bölümünde on dokuzuncu on dokuzuncu hadis ve Ebu Hureyre rivayet ediyor bu hadisi. E şöyle der, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hangi amel daha faziletlidir diye soruldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah ve Resulüne iman dedi. Dikkat ederseniz soru şu: Eyül ameli eftalu, hangi amel daha faziletli? Peygamber aleyhissalatü vesselamın cevabı ise imanun billahi ve Resulü. Amelin karşılığı iman. Demek ki İslam'da iman ve amel birbirinden ayrılmıyor. Sonra denildi ki hangisi daha faziletli? Allah yolunda cihattır dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Tekrar bir soru daha, sonra hangisi ya Resulallah? Makbul olmuş haçtır. Önce Allah'a ve Resulüne iman, sonra Allah yolunda cihat ve sonra makbul olunmuş bir hac diyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine sorulan imanın hangisinin daha faziletli olduğu sorusuna. Ve yirminci hadis iman bölümünde Buhari'nin sahihinde ve Sa'd bin Ebi Vakkas'tan haber verir Amir İbni Sa'd. Şöyle demiş Sa'd bin Ebi Vakkas: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir takım insanlara dünyalık veriyordu. Bir savaştan sonra ganimet elde etmişlerdi. Dünyalık veriyordu. Bu Sa'd da orada oturuyordu. Sa'd bin Ebi Vakkas, Aşere-i Mübeşşere'den daha hayatındayken Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin cennetle müjdelediği en yakın arkadaşlarından ve Mekkeli muhacirlerden.
Derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içlerinden en ziyade beğendiğim birini bıraktı. Sa'd diyor ki bir insan vardı ki ben onu çok seviyordum ve beğeniyordum da dedim ki ya Resulallah niçin filana vermiyorsun? Vallahi ben onun bir mümin olduğunu biliyorum dedim diyor Sa'd. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki öyle deme, Müslüman de buyurdu. Mümin deme, Müslüman de buyurdu. Bir müddet sustum. Nihayet o adam hakkındaki bilgim yine bana galip geldi de dayanamadım. Yine sözümü tekrar ettim. Ya Resulallah filan kimseyi niye mahrum ettin dedim. Vallahi ben onu mümin olduğuna kanaat ediyorum. Mümin olduğunu biliyorum. Yine dedi ki öyle deme, Müslüman de buyurdu. Ben yine sustum. Lakin o kimse hakkında yine düşüncem, bilgim bana galip geldi de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tekrar ilk sözümü tekrarladım. Resulullah yine o da kendi sözünü tekrarladıktan sonra mümin deme Müslüman de dedikten sonra ey Sa'd, bir adama Allah onu yüzü koyun ateşe atmasın diye başkasına vermediğimden daha fazlasını veriyorum. İstiyorum ki bu kimsenin kalbini imana ısındırayım ve imanı daha da artmasına sebep olayım. Ve ben bundan dolayı veriyorum dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin deme, Müslüman de demesinin benzeri de Rabbimiz Teala Hucurat suresinde diyor ki Kâletil a'rabu âmennâ, İman Arabiler, çölden gelen bedeviler Medine'ye geldiler, dediler ki biz inandık, iman ettik. Allah da dedi ki hayır, biz iman ettik demeyin. Velakin kulu eslemna, lakin biz teslim olduk, Müslüman olduk, İslam toplumuna girdik deyin. Çünkü iman burada çoğunlukla İslam ve iman aynı anlamda ama Efendimizin bu sözünde Hucurat suresindeki bu ayette ise farklı değerlendiriliyor. Önce insan Müslüman topluma giriyor, teslim oluyor ve sonra kalbindeki imanı artıyor. Biz e, insanların Müslümanlığını bilebiliyoruz ama müminliğini bilemiyoruz. O da Rabbimize ait e, bir bilgi anlamında değerlendirebileceğiz bu hadisi ve bu ayeti.
Abdullah bin Amr'dan Buhari'nin sahihinde iman bölümünde yirmi birinci yirmi birinci hadis, bir kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hangi İslam daha hayırlıdır dedi. Eyyül İslami hayrun, İslam'ın hangisi daha hayırlıdır? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yemek yedirmen, tut'imut taam ve tanıdığın tanımadığın kimseye selam vermen dedi. E gerçekten garip bir cevap. Hangi iman daha hayırlı? Yemek yedirmek ve tanıdığımız tanımadığımız kimseye selam vermek. Bu nasıl olur diye belki hayrete düşebiliriz. Ama biliyoruz ki yine biz Kur'an-ı Kerim'den de biliyoruz ki, Efendimizin diğer hadislerinden de biliyoruz ki yemek yedirmek çok önemli. Ve İbrahim Aleyhisselam bugünkü ifadeyle Halilurrahman şehrine ilk olarak yerleştiği zaman, ki o zaman bir şehir yoktu. Orası İbrahim Aleyhisselam'ın yerleşmesinden dolayı sonradan şehirleşti ve ismi El Halil, Halilurrahman oldu. Orada İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an'ın bize anlattığına göre sadece iki rolü oldu. Bir, ihtiyarlık dönemlerinde Sare anamızla birlikte İshak Aleyhisselam'ın dünyaya gelmesine sebep olmaları ve belki önceden, bundan daha önce ve sonra devam eden peygamberlik rolü ise doğudan batıya, kuzeyden güneye, güneyden kuzeye, batıdan doğuya kim oradan geçmişse onlara yemek yedirmekti İbrahim Aleyhisselam'ın özelliği. Evet, bir peygamberin özelliği bu oluyor. Kur'an bize bunu anlatıyor ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de önemine binaen hangi İslam daha hayırlıdır sorusuna ise cevap olarak İbrahim Aleyhisselam'ın bu özelliğini, yani yemek yedirme özelliğini söylüyor. Selamı ise biliyoruz. Esselam ismi Rabbimiz Teala'nın mübarek isimlerinden bir tanesi, güzel isimlerinden bir tanesi. O isme güvenir, o isimle yaşarsak dünyamız selamette olur ve yine umarız ki o ismi egemen olduğu bir dünya var edersek, ahirette Müslümanların birbirlerine sözü selam, meleklerin Müslümanlara sözü selam, Allah'ın Müslümanlara sözü selam olacak. Bu kadar önemli ki yani ayet-i kerimeler selamun aleyküm tıbtum fedhuluha halidin selamun min kavlen Selamun kavlen min Rabbin rahim ve de ve tahiyyetuhum fiha selam. Bu üç ayet benzer ayetler. Allah'tan Müslümanlara selam cennette, meleklerden Müslümanlara selam cennette ve Müslümanlardan Müslümanlara selam cennette. Allah bu müjdeyi verdiğine göre orada orada bu selam şerefine ulaşabilmemiz için burada bu dünyada selamı yaymak, yani dünyayı Rabbimiz Teala'nın Esselam, Rabbimizin Selam isminin egemen olduğu bir dünya haline getirmek, bu da bizim için önemli ve hayırlı bir iman. Abbas'ın oğlu Abdullah'tan Allah kendisinden razı olsun, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu der. yirmi ikinci hadis iman bölümünde ve Sahih-i Buhari'de. Bana cehennem gösterildi, bir de gördüm ki cehennem ahalisinin çoğu kadınlardır. Onlar küfrederler buyurdu. Bunun üzerine Allah'a mı küfrederler diye soruldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlar kocalarına karşı küfran ederler, yani nankörlük ederler. Buradaki küfür nankörlük anlamında bir kelime. İyiliğe karşı küfran ederler, iyiliğe karşı nankörlük ederler. Birisine bütün zaman iyilik etsen de, ihsan etsen de sonra senden hoşuna gitmeyen bir şey görse ben senden hiçbir hayır görmedim der. İşte bu özellikte olan kadınların cehenneme girdiklerini söylüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz ki nankör olanların Kur'an'da da Allahu Teala tarafından sevilmediklerini ve Allah'ın kullarına teşekkür etmeyenin Allah'a şükretmemiş olduğunu Peygamberimizden öğreniyoruz. Ve küfrün dışında, yani Allah'ı peygamber inkarın dışında nankörlük anlamında bir de küfran özelliği vardır. Ve bu hadiste bize diyor ki Allah'ın nimetlerine nankörlük yapmayın. Allah'ın nimetlerine her zaman hamd edin, şükredin. Ve siz ey kadınlar da Allah'ın nimetlerine hamd ederken aynı zamanda kocalarınızın iyiliklerine karşı da her zaman iyilikle karşılık verin ve asla ben senden ne gördüm demeyin. Çünkü erkeklerin haklarını ödemeyeceği kimseler analarıdır der Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kadınların da haklarını ödeyemeyeceği kimseler kocalarıdır der Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla hepimizin hakkını ödeyemeyeceği ise Rabbimizdir. Rabbim bizden nasıl istiyorsa anamıza, babamıza, eşimize, kocamıza, çoluk çocuğumuza, büyüklerimize, küçüklerimize nasıl iyilik yapmamızı istiyorsa öylece iyilik yapmak zorundayız. Ayet-i kerimeleri biliyorsunuz ve diğer hadisleri de biliyorsunuz. Zaten okumaya, anlamaya devam edeceğiz. Hayatımız devam ettikçe Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.